Herkese merhaba, ben İsmail Turasan. Arkadaşlar, tercih dönemi öncesinde bölümler hakkında bilgi vermek istiyoruz. Ben Hacettepe Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun oldum. iki bin dört yılı mezunuyum. Yine aynı alanda ODTÜ'de yüksek lisans derslerini aldım. O konuda okul tecrübelerimi sizinle paylaşacağım. İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünün amacı İngiliz dilini, edebiyatını ve kültürünü incelemek, öğrencilere bilimsel araştırmacı niteliği kazandırmak ve İngilizlerin yazılı ve sözlü, öğrencilerin yazılı ve sözlü İngilizce becerilerini geliştirmeyi hedefler. Yani burada bir öğretmen yetiştirme amacı yoktur. Burada bir çevirmen yetiştirme amacı yoktur. Çeviri dersleri vardır ama eğitim bilimleri dersleri yoktur. Dersler hakkında birazcık bilgi verelim. Bölümdeki dersler arkadaşlar İngiliz kültürü, İngiliz tarihi ile ilgili dersler var. İngilizce dil bilgisi ve kompozisyon yetenekleriyle ilgili dersler var. Araştırma teknikleriyle ilgili dersler var. Bunun dışında İngiliz tiyatrosu, şiiri, düz yazısı, kısa hikayesi, romanları ile ilgili ayrı ayrı birbirinin devamı olan dersler görüyorsunuz. Ayrıca Hacettepe'de popüler kültür, kadın edebiyatı, medya, azınlık çalışmaları, kolonileşme, kolonileşme sonrası dönem gibi pek çok ayrı dersi de alma imkanımız olmuştu. Dersler içinde sınıf içi tartışmalar, sunumlar, yazılı ödevler bolca olduğu için yazılı ve sözlü dile hakimiyetiniz çok önemli. Hatta bizim syllabuslarımızın altında öğrenci notunun yüzde yirmi beşi kötü İngilizce sebebiyle kırılabilir diye özellikle hatırlatma vardı. Cevabınız tam doğru olsa dahi beklenen olgunlukta ve gelişen, gelişmiş bir yapıda değilse kullandığınız dil, notunuz düşük kalabilmekteydi. Bu da iyi İngilizce öğrenmek için bizi teşvik ediyordu. Arkadaşlar, bölümdeki dersler tamamen İngilizce işleniyordu. Biz bazı üniversitede duyuyoruz bazı derslerin Türkçe yapıldığını ama bunun bir faydası yok. Hacettepe'de öyle bir şansınız yoktu. İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünde adam akıllı tüm dersler, tartışmalar, sunumlar İngilizce olarak devam etmektedir. Peki bu bölümün iş olanakları neler? Gerçekçi konuşmak gerekirse dil bölümlerinin yüzde doksanı doksan beşi sonunda öğretmenlikle biten bir hikayedir. Yani ben öğretmenlik çok fazla düşünmüyordum. Yurt dışı planlarım vardı. Ama hayat bizi farklı koşullarda test ettiği için Hacettepe'de yine formasyonumuzu aldık ve ben e, Başkent Üniversitesi'nde okutman olarak başladım. Şimdi arkadaşlar, e, milli eğitimde formasyon artık kalktı. E, tezsiz yüksek lisans şekline dönüşecek bildiğimiz kadarıyla. Tezsiz yüksek lisans yaparak formasyon belgesinin yeni halini alarak milli eğitimde K P S S'den sonra öğretmen olabilirsiniz bir. Özel okullarda, kolejlerde öğretmenlik yapabilirsiniz iki. Üniversitelerde yüksek lisans yaptıktan sonra ilgili alanlarda, tabii ki İngilizce öğretimiyle ilgili alanlarda yüksek lisans yaparak öğretim görevlisi olabilirsiniz. Eski adıyla okutman olabilirsiniz.
Artı eğer çeviriye çok ilgi duyuyorsanız çevirmenlik yapabilirsiniz. Turizme ilginiz varsa turizmle ilgili gerekli sertifikaları aldıktan sonra turizmle çalışabilirsiniz. Eğer edebiyata okumaya ilginiz varsa kendinizi çok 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 geliştirmek kaydıyla editörlük, gazetelerde görev alabilirsiniz. Hatta benim T R T'de ve diğer kanallarda arkadaşlar spikerlik yapan, muhabirlik yapan arkadaşlarım var. Bunların hepsi o ilgili alanlarla ilgili sizin yapacağınız ek çalışmaya bağlıdır. Yani Hacettepe'de olsa, başka bir üniversitede olsa tek başına İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümü kimseye meslek edindirmez. Çok azimli, çok çalışkan olan ve hayalleri uğruna ek çalışma yapan öğrenci her zaman iş bulur. Benim hiçbir zaman iş kaygım olmadı. Yani iki ayrı üniversitede ben başkent altı yıl çalıştım, ODTÜ'de dört yıl görev yaptım, yedi yıldır da Akın öğretmenlik yapıyorum. Yani girip de kaldığım İngilizce sınavı olmadı. Bunun böyle olabilmesi için iş sizde bitiyor gençler, bölüm değil. Sizin o bölümü nasıl okuduğunuz çok daha önemli oluyor. İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünü kim tercih etmeli? Bence okumayı sevmeyen bir kişi asla edebiyat bölümüne gidip de ızdırap çekmemeli. Çünkü öğrenmek, okumak, kültürü tanımak, tarihi öğrenmek, olayların sebep-sonuç ilişkisini görmek, bunun edebiyata nasıl yansıdığını, tiyatroya, şiire nasıl yansıdığını görmek sizin için bir zulümse okumanızda bence gerek yok. Hatta bazen eğitim fakültesindeki bazı arkadaşlarımız of ya bu dönem işte iki tane roman verdiler diye şikayet ediyorlardı. Biz bir dönemde on altı roman okuyorduk bir ders için. Anlatabiliyor muyum? Hani bu keyif alacaksak, okumayı seviyorsak çok iyidir. Bence İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünü sözlü ve yazılı anlatım, kültür, edebiyat, bol okuma noktasında hevesli öğrenciler tercih etmelidir. Okumayı sevmeyen, yeni fikirlere kapalı, çok dar bir dünya görüşü olan için bence çok iyi bir bölüm değildir. Çünkü her metni okuyorsunuz. Her dine, her görüşe, her politik görüşe ait şeyleri okuyorsunuz. Dünya vatandaşı oluyorsunuz. Yani bazılarının bunları okuması onlar için çok iyi olmayabiliyor açıkçası. Peki değerlendirme, genel değerlendirmem benim şu. Okuma ve ders yükü bakımından ağır bir bölüm İngiliz Dili ve Edebiyatı. Ee, çok daha fazla okuma, çok daha fazla kelime, çok daha fazla uzun yazılı ödev olacaktır. Vize ve e, final sınavları daha geniş kapsamlıdır. Mezun olabilmek için harcayacağınız efor, çaba çok daha fazla olacaktır. Hakkıyla okunursa bir ömür altın bilezik serisi kazandırır size. Ama sevmeden okunduğunda da zar zor okuyup söve söve okulu bitiren de çok kişi vardır. O yüzden kendinizi doğru tanıyın, okumayı sevenler gelsin beri. Umarım faydası olmuştur. Herkese iyi günler. Akıntı, yakıntı.